Yıkımını sona erdirecek türden diplomasiyle ilgili konuşuyorum. Evet ama güçlü değilseniz, Sayın Başkan, Sayın Başkan saygıyla Oval Ofis'e gelip bunu Amerikan medyasının önünde tartışmaya çalışmanızın saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Şu anda insan gücü sorunlarınız yüzünden askerleri cepheye zorla gönderiyorsunuz. Buna bir son vermek için çabalayan başkana teşekkür etmelisiniz.
Ukrayna'ya hiç gittiniz mi?
Ne yapabilir misiniz?
Hangi sorunlarımız olduğunu gördünüz mü?
Aslında gittim.
O zaman bir kez say.
Gerçekten izledim ve hikayeleri gördüm ve biliyorum ki olan şu ki insanları getiriyorsunuz, onları bir propaganda turuna çıkarıyorsunuz Sayın Başkan. Sorunlarınız olduğuna katılmıyor musunuz? Askere insanları getirmek mi? Amerika Birleşik Devletleri'nin Oval Ofisi'ne gelip ülkenizin yıkımını önlemeye çalışan yönetime saldırmanın saygılı olduğunu düşünüyor musunuz?
İnsanlar yangın alarmlarını pencereden dışarı atıyor.
Eğlenceli.
Bir sürü soru var. Başından başlayalım. Tabii ki. Öncelikle savaş sırasında herkesin sorunları var. Senin de ama güzel bir okyanusun var ve şimdi hissetmiyorsun ama gelecekte hissedeceksin. Tanrı seni korusun.
Gerisini biliyorsun.
Tanrım, sen kutsanmışsın.
Onu bilmiyorum. Gerisini biliyorsun.
Savaşa maruz kalmayacaksınız.
Gerisini biliyorsun. Olma, ne hissedeceğimizi söyleme. Bir sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ne hissedeceğimizi söyleme.
Sana söylemiyorum.
Tüm bu soruları ben mi cevaplıyorum?
Dikte edecek bir konumda değilsiniz.
Tam olarak ne olduğunu.
Bunu unutmayın. Ne hissedeceğimizi dikte edecek bir konumda değilsiniz.
Etkisini hissedeceksiniz.
Çok iyi hissedeceğiz.
Ben bağlıyım.
Çok iyi ve çok güçlü hissedeceğiz.
Etkisini hissedeceksiniz.
Ve siz şu anda çok iyi bir konumda değilsiniz.
Biz başından itibaren, savaşın en başından itibaren, savaşın en başından itibaren İsrail karşıydım.
Satıcınızın doğru olduğu çok kötü bir konumda olmasına izin verdiniz. Kazanıyoruz. İyi bir pozisyonda değilsin. Şu anda elinde kartlar yok.
Bunu düşünebilirim ama başkan düşünebilir.
Bizimle yüksek gelir elde etmeye başlıyorsun.
Bunu kim düşünecekti? Bu şey hakkında kim düşünürdü?
Şu anda oyun kartların yok.
Bu neyle ilgili?
Sen milyonlarca insanın hayatıyla kumar oynuyorsun. Üçüncü Dünya Savaşı'yla kumar oynuyorsun. Üçüncü Dünya Savaşı'yla uğraşıyoruz ve yaptığınız şey ülkeye karşı çok saygısızca.
Bu ülke sana tüm saygımla...
Bu size geri döndü.
Bu toplantı boyunca bir kez teşekkür ettiniz mi?
Söylenmesi gerekenden çok daha fazlası.
Birçok kez.
Sir Glasshoff.
Hayır. Bu toplantının tamamında bugün bile teşekkür ettiniz mi? Bugün bile. Ekim'e kadar muhalefet için Pensilvanya'ya gidip kampanya yaptınız. Amerika Birleşik Devletleri ve ülkenizi kurtarmaya çalışan başkan için biraz takdir sözcüğü söyleyin.
İkinci.
Lütfen. Savaş hakkında çok yüksek sesle konuşursanız yapabileceğinizi mi düşünüyorsunuz yukarı konu?
Çok yüksek sesle konuşmuyor.
Ya epey sorun.
Ülkeniz büyük bir sıkıntıda. Kazanmıyorsunuz.
Biliyorum, biliyorum. Bunu kazanamayacaksın biliyorum. Çıkmak için çok iyi bir şansın var.
Bizim için gel.
Sayın Başkan, ülkemizde kalıyoruz, güçlü kalıyoruz. Savaşın en başından beri biz ve minnettarız.
8.
Teşekkür ettim sana, izin verilmedi. Ya, bu kabinede. Sana izin verilmedi, bu kabinede olmayacak. Ben teşekkür ettim sana ve aptal başkanına 350 dolar verdik. Size askeri teçhizat verdik ve adamlarınız cesur ama bizim askeri teçhizatımız
Siz beni davet ettiniz.
Onları haddini bildirsinler.
Siz göreceksiniz.
Eğer bizim askeri teçhizatımız
3 gün içinde,
Bu iyi bir...
olmasaydı, eğer bizim askeri teçhizatımız olmasaydı bu savaş
Putin'den 3 gün içinde.
Bira dolu.
2 haftada biterdi.
Bira dolu.
Tamam mı? 3 gün. Bu işi 2 haftada yapacaksın.
Belki daha az, tabii ki. Evet. Böyle iş yapmak çok zor olacak, sana söylüyorum. Bak, teşekkür edip kabul edemez misin? Kabul et ki, kabul et ki anlaşmazlıklar var ve bu anlaşmazlıkları Amerikan medyasında kavga etmeye çalışmak yerine gidip mahkemede çözelim. Yanlış olduğunuzu biliyoruz.
Ama görüyor musun?
Harika.
Bence bu Amerikan halkı için iyi.
Aslında ne olup bittiğini görmek için.
Ben Jeff
Bence bu çok önemli. Bu yüzden bunu bu kadar uzun süre devam ettirdim.
Minnettar olmalısın. Kartların yok. Minnettarım, oradasın. Senin insanın ölüyor. Söyleyebilirim ki askerlerin azalıyor. Biliyorum. Ona kulak asma lütfen. Biraz dinlenmem gerek. Askerlerin azalıyor. Bu çok iyi bir şey olurdu ve sonra bize söylersin.
Bay Brandon, sana ihtiyacım var.
Ateş etmek istemiyorum, ateş etmek istemiyorum, gitmek istiyorum ve bunu istiyorum. Ya da bak, eğer şu anda bir ateşkes sağlayabilseydin sana söyleyeyim kabul ederdin.
Buraya gelmek.
Böylece mermiler durur ve adamların yani savaş kaybı durur.
Elbette savaşı durdurmak istiyoruz. Ama dedim ki, ama size söylüyorum, garantilerle.
Ama sen bir ateşkes istemediğini söylüyorsun. Ben ateşkes istiyorum çünkü bir ateşkesi anlaşmadan daha hızlı sağlayacaksın.
Evet, evet ama halkımıza soralım.
Yangını ne olacak?
Ne düşündüklerini.
Onlar bunun benimle olmadığını düşünüyorlar.
Sizin için önemli değil. Ne düşündükleri.
Sen, o ben değildim. O Biden adlı zeki olmayan biriyleydi.
O bir oyun değildi.
O Obama ile beraberdi.
Bu senin kaçak, senin danışmanın, bu senin fikrindi.
Affedersiniz. O Obama ile beraberdi. Size çarşafları kim verdi? Ve ben size mızrakları verdim.
Evet.
O tankların hepsini yok etmek için mızrakları ben verdim. Obama size çarşaf verdi. Aslında ifade şu: Obama çarşaf verdi, Trump mızraklar verdi. Daha minnettar olmalısın çünkü şunu söyleyeyim. Elinde kartlar yok. Bizimle birlikte elinde kartlar var ama biz olmadan hiç kartın yok.
Vay, hiç örümcek ağının bir vantilatöre takıldığını görmemiştim.
Bu katı bir anlaşma olacak çünkü tutumların değişmesi gerekiyor.
Ya Rusya kollarını kırarsa, ya Rusya ayak parmaklarını kırarsa, ya bunu yaparsa. Anlıyorum ki o bir.
Ne diyorsun? Soruyor ya Rusya ateşkesi bozarsa. Peki eğer onlar ne bir şey mi? Ya şu an kafana bir bomba düşerse. Peki onlar tamam. Ya bozarlarsa? Bozmadılar. Bilmiyorum. Onu Biden ile bozdular. Çünkü Biden'a saygı duymadılar. Obama'ya saygı duymadılar. Bana saygı duyuyorlar. Size söyleyeyim, Putin benimle çok şey yaşadı. Rusya'da onu kullandıkları sahte bir cadı avından geçti. Rusya, Rusya, Rusya. Bu anlaşmayı hiç duydunuz mu? Bu sahteydi. Bu sahte bir Hunter Biden, Joe Biden dolandırıcılığıydı. Hillary Clinton, Hillary Adam Schiff. Bu bir demokrat dolandırıcılığıydı. Ve bunu yaşamak zorunda kaldı. Ve yaşadı. Savaş çıkmadı. Ve bunu yaşadı. Tüm o olaylarla suçlandı. Onunla ilgisi yoktu. Hunter Biden'ın banyosundan çıktı. Hunter Biden'ın yatak odasından çıktı. İğrençti. Sonra dediler ki ah ah cehennemden gelen laptop Rusya tarafından yapıldı. 51 ajan, hepsi bir dolandırıcılıktı. Ve bununla uğraşmak zorunda kaldı. Bütün bu şeylerle suçlanıyordu. Tek söyleyebileceğim şu. Obama ve Bush ile anlaşmaları bozmuş olabilir. Hatta Biden ile de bozmuş olabilir. Yaptı. Belki. Belki yapmadı. Ne olduğunu bilmiyorum ama benimle bozmadı. Anlaşma yapmak istiyor. Anlaşma yapabilir mi bilmiyorum. Sorun şu ki Seni zorlu biri olman için yetkilendirdim. Ve Birleşik Devletler olmadan sert bir adam olacağını sanmıyorum ve halkınız çok cesur. Ama ya bir anlaşma yapacaksınız ya da biz çıkıyoruz. Eğer çıkarsak sizin halletmeniz gerekecek. Güzel olmayacağını düşünüyorum ama halledeceksiniz. Ama elinde koz yok ama o anlaşmayı imzaladığımızda çok daha iyi bir konumda olacaksın. Ama hiç minnettar davranmıyorsun ve bu hoş değil. Dürüst olacağım, bu hoş değil. Tamam, sanırım yeterince gördük. Ne dersiniz? Ha? Bunun harika bir televizyon olacağını söylemeliyim. Ne yaşadığımızı görmeye gidin. Bu sefer kimse çıkamaz. Bayılıyorum.
Evet.
Bayılıyorum. Biz karışmayacağız. Çok güzeldi. Ve onlar dedi ki,